Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Kemal. Bugün sizlerle birlikte bir Mortal Kombat videosu çekiyoruz. Sıfırdandı bu hesap. Şöyle göstereyim size. Ya bunu bir haftadan kısa sürede bir dört beş günde yaptım bu hesabı. Gelin tüm karakterlerimi size göstereyim. İki tane altınımız bulunuyor. Bir tanesi altın Johnny Cage. altıncı level yaptım. Diğeri de Kung Jin. Altın Kung Jin. Onda onuncu level yaptım. Hesabım işte gümüş, bir evrimlik gümüş Johnny Cage, bir gümüş Ermac, bir gümüş Kenshi, bir bak iki evrimlik bakır Johnny Cage, bir tane bir tane evrimsiz iki level'lık bir gümüş J Jax, bir tane yeni çıkan bu arada az önce çıktı D'Vorah, bir tane gümüş Kung Jin, bir tane ismini söyleyemediğim bir evrimlik iki, iki level'lık bir karakter var. Bu, bunların ismini de söyleyeyim. Bir de sondaki Monkey'nin ismini bir de söyleyebiliyorum. Diğerlerinin ismini söyleyemiyorum. Diğer üç bakırın söyleyemiyorum. Aa, şu hesapla gelin şimdi maça başlayalım. E tabi rakiplerimiz de birazcık ezik. Yani benim takımım bu arada aslında yenilmez yani. Niye? Çünkü altın Johnny Cage ile ya güçlü bir Cassie Cage'i birleştirirseniz ortaya süper bir sonuç elde ediyorsunuz. İkisinin de vuruş hızı süper. Kung Jin'in de vuruş hızı süper. Özellikle süper çok hızlı doluyor. Ben çoğunlukla Johnny Cage'i kullanıyorum. Ee, size de Johnny Cage kullanmayı tavsiye ederim. Ee, bana bu Johnny Cage birkaç dakika önce çıktı. Ya, be, ya belki beş dakika önce çıktı ama hemen kastım ben.
Join your feet down.
Ya, hemen yeni çıktığı için hemen kasmayı tercih ettim. Size hemen kasın yani. Hiç şey beklemeyin, hemen al, güçlü karakterse hemen kasın. Yüzde yüz yaptım ama maalesef ki vuramadık. Yüzde yüzün karesini görmek isterdim. Hiç yapamamıştım.
You got
Yine mesela boşluğa vurdum ama Johnny Cage'in ikinci özelliğini göstereyim ben size bir de. İlki gösterdik, ikinciyi gösterelim. Gerçi zaten hepiniz biliyorsunuzdur gençler. Ee, normalde hani Bilmiyor bazılarınız. Ben de yani yeni yeni biliyorum. Bana çıktığından beri biliyorum. Ya birkaç dakika önceden beri biliyorum. İkinci özelliğini ilk kullandığımdan beri biliyorum. yedi level oldu. Güzel. Bir level up'ım var ama level atlatmakta çok zorlandığımda level up'larımı kullanmak istiyorum. Böyle çünkü arkadaşlar daha mantıklı oluyor. Siz de bunu yapın. Ben yani iki tane her gün bakın. Şurada arkadaşlar belki basın şuradan bir çıkalım. Ben her gün şuradaki altında S T O R yazan, store yazan yere giriyoruz. En sondaki Free Rewards'a giriyoruz. Buradan en baştakine, yani üstünde kart, kart olan, soil olan şeye gidiyoruz. En baştakine. Şu free yazan get more game öyle bir şey. Diğer oyunlarda yazıyor. Buradan on reklamımızı izliyoruz. İlk de üç veriyor. on beş falan veriyor. İşte buradan sona kadar geldiğinizde size toplamda altmış tane ruh veriyor ve finalde bir güzel bir gümüş karakter belirli, oyunun belirlediği bir karakter veriyor. Buradan elmas da çıkabilir, altın da çıkabilir, gümüş de çıkabilir, bakır da çıkabilir. Bu şansınıza bağlı. Bana genel olarak sürekli gümüş çıktı. <laughs> Yani şimdi maça giriyorum ben. Hemen level atlatmayı düşünüyorum bu karakterlere. Çünkü Johnny Cage'i yeni aldım ama ya hemen hızlı hızlı level'larını arttırırsam Johnny Cage bayağı, altın Johnny Cage bayağı güçlü bir karakter arkadaşlar. Ya ben altın Johnny Cage'i normalde bir ara karşılaştım. Şimdi hesabım silindiği için bağlanamadım geride. O yüzden yeni hesap açmak zorunda kaldım. Eski hesabımda Scorpion var, Scorpion vardı. Gücü on bin, on beş bindi. Evrimi kırk seviye falandı. Diğer karakterim bir Kano'ydu. O da işte klasik Kano'ydu. Ee, onun da gücü dört bindi, canı beş altı bindi. Bir tane de Armağan vardı. Gümüş Armağan'dı o da. Ama şöyle garip bir olayı vardı abi. Ya canı ne kadardı size? Canı gücü ne kadar da size söyleyeyim. Bu arada hiç vurdurmadan direkt gittik. Canımızı yüzde yüz tutmayı başardık. İşte şey, ben o Ermak beş evrimini yapmak için bayağı uğraştım. Çünkü Gümüş Ermağ'ın bayağı güçlü bir karakter olduğunu biliyorum aslında. Aslında güçlü bir karakter olduğunu biliyorum. Ben de evrimini yani olabildiğince yüksek tutmaya çalıştım. Ee, evrimini yükselte yükselte. İşte evrimlerini yükselte yükselte. beşinci evrime geldiğinde o e, sekiz bin can, yok dokuz bin can, yedi bin de güçteydi. O kadar noktaya, o noktaya gelmişti. Bayağı güçlenmişti. Bir de Quench'im vardı. Altın Quench'i. Bir tane altın Grandmaster Sub-Zero vardı. Ek olarak falan. Ek, ek altınlarımdan bahsediyorum bu arada. Bir tane Ermak vardı. Kung Jin o zaman da vardı. Hatta Kung Jin yerine ne yapmıştım? Yok lan, evrimi yok. Aynen aynen. Evrimi yoktu. Biliyorum konuşmayla birazcık sizi sıkıyorum ama şimdi böyle bilgileri de vermem gerekiyordu yani. Normalde ben bu oyunda yetenekli biriyim. Hani hesabım da güzeldi yani. Ama hesabım işte annemin <laughs> telefonundan oynadığım için sürekli gerçek gerçek benim telefonumun alanı kaldırmadı. Anneminkine yükledim. Annem de sürekli silip silip duruyordu. Bir, bir şeyler yüklemek için alan açıyordu. Annem de oyun oynuyor ama o hani Candy Crush'ın ba- başka modellerini falan oynuyor. Yani o yüzden benim Mortal Kombat sürekli silip silip duruyordu. Hesabım bana geri geliyordu ama yine de çok fazla silmeden ötürü hesabım elimden gitti. Sonra ben şimdi bu hesabı açtım. Bu hesap bayağı güzel oldu. Daha dört günlük bir hesap olmasına rağmen içinde iki tane altın var. Çünkü abi taktiklerini biliyorum. Oyunun sırlarını biliyorum. Abi oradan her gün on reklam izlerseniz mesela ayda on tane altın geliyor size doğal olarak. Eskiden ben bu tekniği bilmediğim için tabii yapamamıştım ama artık öğrendiğim için yani sürekli gold paket açabiliyorsunuz. Gold pack açabiliyorsunuz. Altın paket yani. Açıp açıp yani üç günde bir açabiliyorsunuz. O şekilde yaparsanız. Sonra da on reklam izleyerek her gün üç günde bir açabiliyorsunuz. Sonrasında da ya işte bunlar ruh kasmanın taktikleri arkadaşlar. Ya her gün on reklam izlerseniz, buradan bol bol maç yaparsanız falan baya güzel şeyler elde ediyorsunuz. Güzel karakterler elde ediyorsunuz. Oyunu bitirmeniz için hey, iyi oluyor. Yani bu arada oyunu bitirmek imkansız. Yeni kuleler falan falan da geliyor yani. Yeni güncellemelerle falan birlikte yani bu oyunun da belirlenmiş bir sonu yok abi.
Yok. Ciddi ciddi yok. Belirlenmiş bir sonu yok. Çünkü hala yeni kule gelmeye devam ediyor. Yeni karakterler gelmeye devam ediyor. Hatta en son Fujin diye bir karakter geldi. Bu arada bayağı iyi bir elmas karakter. Yeni kuleye özel çıktı geldi. Benim için çıkartıp getirdi. Ama ben, benim, benim hesabımda normalde hiç şey yoktu. Elmas falan yoktu eski hesabımda. Hiç elmasım yoktu. Olsa zaten deli gibi mutlu olurdum. Ya Ateş diye bir arkadaşım var benim. Altın kesik Cage'i var. Ha, elmas kesik Cage'i var. Hiç kullanmıyor abi. Garip yani. Elmas kesik Cage'im olsa ben şahsen en çok kullandığım karakterlerden biri olurdu. Ama abi Ateş, abi Ateş her fırsatta kullanmayı reddediyor. Ben de her fırsatta ona kullanma, kullanmasını ısrar ediyorum. Ateş'in de Erron Black'i de var. E, elmas değil tabi. Altın Erron Black. Klasik altın Erron Black'lerden. Onu da kullanmasını söylüyorum. Onu da kullanmıyor. Klasik Jade'i var bir tane. Onu da kullansın kassın diyorum. Kasmıyor. Kullanmıyor. Ama klasik Jade'in sonra özelliklerini görünce bir kasayım dedi de şimdi yine yani kasmıyor abi. O Ermak'la oynuyor. Altın Ermak'la oynuyor. Hangi altın Ermak'la oynadığını şu anda gösteremeyeceğim ama size. Size şu anda bunu gösteremeyeceğim ama birazdan göstereyim. Bu arada beş, beş ruh istiyor. Biz bir bekleme beş veririz onlardan. Johnny Cage'in gücünü görün şimdi abi. Direkt noktaya dönüyor abi. Bu arada bura, bunda benim uğraşım da var. Bakın direkt görünmez yaptım. O Johnny Cage de bayağı iyi karaktermiş ya. Abi bana yeni çıktı. Eski hesabımda sürekli çıkartmaya çalışıyordum. Çıkmıyordu. Şimdi yeni geldiği için heyecanı var bir. O yüzden ya şu Scarlet'i falan falan almak istiyorum. Mesela işte böyle altın Kotalkan olur falan. Bu arada altın Kotalkan elleri kırmızı olan halini istiyordum. Ee, şimdi abi videoyu burada herhalde bitiririm. Sizi reklamlara sıkmak istemiyorum ama durdurma üşendiğim için sesini kapatıp size oyun hakkında birkaç aa, size oyun hakkında birkaç bilgi vereceğim. Şu oyundan bir çıkalım da. Play Store'da yanlışlıkla girdik abi. Abi bir, bir Play Store'dan çıkabilir miyiz artık? Arkadaşlar evet yani o şekilde Ve Mortal Kombat'ta nasıl hesaplar kasılır falan filan. Bunların tüm yollarını göstereceğim. Ve artık yani Mortal Kombat videoları çekmeye karar verdim. Dedim ki yeni bir hesap açıyorum. Dedim neden videolarını çekmeyeyim? Ve çekmeye başladım. İşte şimdi benim hesabım kasılırken falan işte siz de göreceksiniz. Üçüncü altının bakalım ne olacak? Ermak mı? Kotalkan mı? Baraka mı? Bu arada Baraka imkan. Çıkartması en zor altınlardan biri. Çıkartması en zor altın da diyebiliriz direkt. Direkt en zor altın da diyebiliyoruz. Çünkü abi Baraka çıkmıyor ya. Çıkmıyor çıkmıyor. Çıkartamazsınız onu. Şu son maçı da yapalım. Videoyu bence bırak, burada bitirelim artık. Şarjımız da zaten yüzde on iki kalmış. Yani bitirelim. Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yaparsak güzel olabilir.
Ya ben oradaydım. Şekerlik var ya orada. Onun için
Birazcık daha bol maç yapabilirsem. Ya size her maç yaptığımda stokluyorum videolarımı. Atamadığım zaman, çekemediğim zamanlar, çek, çekemediğim zamanlar falan falan ya da çekmeye üşendiğim zamanlar ya stokta Mortal Kombat videoları yapıyorum ben ama yayınlayamıyorum daha. Bu ilk videom olacak. İlk yayınlayacağım olacak. Ee, bu arada ben üç parmakla falan basıyorum şu şeye. üç dört parmakla basıyorum. Şuna işte, şu halkaya. Şuradaki yuva topa üç parmakla dört parmakla falan giriyorum. Direkt ki zaten o şekilde girilmesi gerekiyor. Bu arada arkadaşlar şimdi bir müzik ortamının içindeyiz. Evet, şimdi burada oyunun sesine. Evet gençler, görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Ben gönül isterdi birazcık daha uzun video çekelim ama şarjım az. O yüzden görüşürüz. Ve daha fazla çekmeye üşendim.